Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor. Garip olacağını düşündüğüm bir maçla karşınızdayız. Yeni bir videomuzda serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destemin olmazsa olmazı her zaman destelerde varsa ilk başta fırını yollarım istisnasız. Ardından büyücüyü yollarım. Arka arkaya yollamayı tercih ederim ama bu sefer bölmeyi tercih ettim. Çünkü çift kuleyi darlamak istiyorum. Çünkü destemde bu sefer şövalye var. Fırın öldüğü için şövalye oradan baskı kuracak. Ama çok güzel bir hamleyle buz arkadaşımızı attı. Şövalye olduğu yerde sekmeye başladı. Kötü bir şey. Bu kötü. Benim için çok kötü. Fırını gördüm ve dayanamadım. Yine fırına attım. Yapacak bir şey yok. Fırını seviyorum. Fırını ilerlerken ne atsam diye düşünüyorum. O kadar kararsızım ki ne atacağımı bile bilmiyorum açıkçası. Ama bir şeyler atacağız. Büyücüyü salladık. Çift tarafı yine darlamaya devam edeceğim. <clears throat> İşimiz darlamak. Yapacak bir şey yok. Domuz birincisini çok kötü bir anda attı. Çok kötü bir anda attı. Ya ben de attım. Hata yaptım açıkçası. Orada kulemi bayağı bir yedi. O sol taraftan gelen buz artı iskeletler, hem de evrimli iskeletler beni büyük ihtimalle mahvedecek ki öyle de oluyor şu anda. O kule gider. Benim kule gider. Kesinlikle öyle oldu. Elektro büyücüyle daha fazla hasar vermesini engelledik arkadaşın. Arkadaş çeşitli emojiler atarak beni demoralize etmeye çalışsa da
çok da umurumda değil.
Fırınımızı da gönderdik. Fırın klasiktir. Fırın baş tacıdır. Fırın olmazsa bir destede o deste çöptür. Sol kuleye fıçımızı yolladık. Evrimli topunu yolladı arkadaş ama çok bir işe yaramıyor açıkçası. Domuz biniciler, fırınlar, sağ kuleyi şu anda baskılamak üzereyim. Ama soldan ne yaptım? Bakın. Sadece sağdan atak yapmıyoruz. Soldan da atak yapıyoruz. Şövalye de orada. Şövalye neredeyse bitirdi derken sağ tarafı yedik. Hani arkadaş demişti. İyi oyundu. Yendik. Ama şu anda aynı seviyeye geldik. Bakalım ne olacak? Yine bir evrimli top gönderdi arkadaş. Çok bir işe yaramadı ama şövalye bakın sağdan sağdan nasıl yürüyor görüyor musunuz? Bak kaç kişi vuruyor, neler vuruyor ama hiç bana mısın demiyor. Fıçı ile birlikte biter mi sizce bu oyun? Bence biter. Bitmedi. İnanılmaz. Ama hiç şansı yok. O kuleyi de alacağım şimdi. Aldım. Demek ki neymiş? Erken davranmamak lazımmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim.